Evet arkadaşlar. Dikdörtgen konusunu bu hafta bitirelim. Bu haftaki son föyümüzü çekiyoruz. Dikdörtgenin alanı ile ilgili sorular çözeceğiz. Dikdörtgenin alanı biliyorsunuz arkadaşlar zaten. İki farklı kenarı var dikdörtgenin. A ve B olarak. A ile B'nin çarpımı alanımızı verecektir. Devam edelim. 6, 8, 10. Dikdörtgenimizin alanı 6 çarpı 8'den 48. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada şuraya alfa, buraya alfa diyelim. Dolayısıyla şurası da alfa olacaktır. Alfa alfa demeyelim arkadaşlar. Oralar zaten 45 derece. Kaç derece olduğunu bildiğimiz yerlere alfa demenin bir anlamı yok. Burası da 45. Dolayısıyla buralarda 45 olacak. 8, 8. Burası 4 ise burası 4. ABCD dikdörtgenimin arkadaşlar alanı bulmak için kısa kenar 8, uzun kenar 12 çarptığımız zaman 96. Devam ediyoruz arkadaşlar. AB'nin ne eşit olduğu söylemiş arkadaşlar? CE'ye. Yani şu parça AB'ye eşitmiş. O zaman DC'ye de eşittir. Buraya kaç kalacaktır arkadaşlar? 75. Tepe açısı 30. Burası da 30 olacaktır. 30'un karşısı arkadaşlar 6 ise 90'ın karşısı 12. DC kenarı da eşit olduğu için 12. Dolayısıyla alan 12 çarpı 6'dan 72'ye eşittir. Arkadaşlar bakın bu soruda çevresi 42 birim olan ABCD dikdörtgeni şekildeki gibi eş 4 dikdörtgenden oluşuyor. Yani şu parça A ise yani bir dikdörtgenin kısa kenarına A dersek uzun kenarı B olsun. Şurası da A olsun. Arkadaşlar burası da B olacağı için biz B'nin 3A'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çevresi 42'ymiş. Çevre dediğimiz arkadaşlar 2B artı A artı B buradan geliyor. A artı B buradan geliyor. 2B artı 2A bu toplamın 42 olduğunu söylemiş bana. Her tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar 2B artı A eşittir 21 gelir. B yerine de 3A yazalım. 3A yazdığımız zaman 6 7A eşittir 21'den A eşittir 3. A 3 ise arkadaşlar B eşittir 9. Alanımız arkadaşlar B9 ise A artı B nedir arkadaşlar? 12'dir. A artı B 12. 9 ile 12'yi çarptığımız zaman 108 bulunacaktır.
Arkadaşlar köşegen uzunluklarından birisi 2 kök 10 imiş. Hemen çizelim. İki köşegen de birbirine eşit olduğu için fark etmez zaten. İkisi de aynı. Burası A, burası B. Çevresi 16 olduğuna göre A artı B arkadaşlar 8'dir. Köşegen uzunluğu 2 kök 10 ise A kare artı B kare eşittir 2 kök 10'un karesi arkadaşlar. Dolayısıyla A kare artı B kare neye eşit çıkar arkadaşlar? 40. Biz burada iki tarafında karesini alırsak A kare artı B kare artı 2AB eşittir 64 olarak buluruz. A kare artı B kareyi ben buradan 40 olarak biliyorum. 2AB eşittir 24'ten AB'nin 12 olduğu görülür. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar duvarımızın bir kenarı 8 metre, uzun kenarı 12 metre. Yani 800 santime 1200 santim. Kullanacağı fayanslar da kısa kenarı 30, uzun kenarı 40 olacak şekilde. Fakat usta kaplayacağı fayansların kısa kenarı uzunluğunu yanlış anlayarak farklı bir fayans kullanmış. Yani 30'u farklı bir sayı olarak almış. 160 adet fazla kullanmış. Arkadaşlar şu an için ne kadar kullanabilir bu ustamız? 1200 çarpı 800 bölü bir tane fayansa bölersek eğer şunlar gitti arkadaşlar 40, şunlar gitti 20. Normalde 800 tane fayans kullanacak. Ama ne kadar kullanmış? 160 tane daha fazla kullanmış. Demek ki 960 tane fayans kullanmış. Arkadaşlar 960 fayans kullandığına göre, evet arkadaşlar 960 tane fayans kullanıyordu. Şimdi normalde duvarın tamamı 800 çarpı 1200 alanı bulunur. Artık uzun kenar 40, kısa kenarı bilmiyorum. Bu bölümün 960 eşit olması lazım. Şu 2 0 ile şu 2 0'ı sadeleştirebilirim. 8 ile 12'yi çarpınca 96 yapar arkadaşlar. 4x eşittir 100'den x eşittir 25 olarak bulunacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Taralı bölgenin alanı soruluyor. Arkadaşlar biz taralı bölgenin alanını bulurken şöyle yapabiliriz. Şu çizdiğim köşegen doğrusunun altındaki ve üstündeki alanlar birbirine eşittir. Yani şurası 3A, şurası 5A olsun. Burasının toplamı 8A yaptı. O zaman köşegenin altı da 8A yapacak. 4 parçaya böleceğiz. 2A'sı burada, 6A'sı burada. Toplam 16A kaça eşit arkadaşlar? 4 çarpı 8'e eşit.
A buradan 2 olarak bulunur. Bize sorduğu taralı alan da 5A, 6A, 11A'dan oluştuğu için 11 çarpı 2'den eşittir 22. Devam edelim arkadaşlar. EFA ise FB 2A. Arkadaşlar şu üçgenin alanını ben bulabilirim. ABE üçgenin alanını. Nasıl buluruz arkadaşlar? Şimdi burası arkadaşlar tabanı 10, yüksekliği 6 olan bir üçgendir. Dolayısıyla 10 çarpı 6 bölü 2'den 30 bulunacaktır. Neresi arkadaşlar? ABE üçgeni. Şimdi burası A tabana A alan düşerse arkadaşlar yükseklikleri aynı olduğu için 2A tabana 2A alan düşer. 3A eşittir 30'dan A eşittir 10 olur. Devam edelim arkadaşlar. Yine bir önceki dersimizde görmüştük. Demiştik ki köşegenlere, BD köşegenine A ve C köşelerinden, karşılıklı köşelerden çizilen dik doğrular birbirine eşitti. Yani bu da 6. Başka ne demiştik? Burası 4 ise şu parçada 4 demiştik. Ve öklit var arkadaşlar burada bakın. 6'nın karesi 6'nın karesi eşittir 4 çarpı tamamı. Arkadaşlar tamamı kaç olması lazım? 9 olması lazım. O zaman buraya kaç düşer? 5 düşer. Taralı alan da taban 9, yükseklik 6 bölü 2'den 27 bulunacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası alfa, burası teta, burası alfa, burası teta olsun. Şu üçgen ile şu üçgen arkadaşlar eş üçgenler. Hocam nereden anladık? Açıları birbirine eşit olduğu için benzer üçgenler. 90 derecelerin karşısındaki kenarlar eşit kenarlar, eşit açıların karşısındaki kenarlar eşit olduğu için eş üçgenler. Dolayısıyla soldaki üçgende alfanın karşısı 8 ise sağdaki üçgende de alfanın karşısı 8 olacak. Dolayısıyla şuranın tamamı 8 olacağı için buraya 5 kalacak. Solda teta'nın karşısı 5 ise sağda da teta'nın karşısı 5 olacak. Alan ABCD bir kenarı 13, yüksekliği de 8 olduğu için 104 olarak bulunacaktır. Arkadaşlar çözümlü soru ama şuradan yapabilirsiniz. Alfa, teta 90 olduğu için alfa, teta, şu kenar A ise bu kenar B. Şu üçgenle şu üçgen arkadaşlar benzer. Bakın eş demiyorum. Benzer diyorum. Çünkü açı açı benzerliği var.
Eşit açıların karşısında eşit kenarlar olmadığı için eşlik yok. Diğer bir ifadeyle benzerlik oranı 1 değil. Şimdi soldaki üçgende alfanın 90'ın karşısı A, sağdakinde 90'ın karşısı 10. Soldakinde teta'nın karşısı 8, sağdakinde teta'nın karşısı B. A çarpı B eşittir 80. Bana zaten lazım olan bilgi. Arkadaşlar bakın buraya A diyelim. Burası da A o zaman. Burası da B olsun. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Alan soruyor. Yani A çarpı B'yi soruyor. Peki Öklit'ten bulabilir miyim ben bunu? Bulurum. 8'in karesi eşittir A çarpı B'den alanı vermiş oldu bana. A çarpı B 64'e eşit. Devam edelim arkadaşlar. Yine örnek çözümlü bir soru. Arkadaşlar burası 8, burası 4 ise burası 12. Dolayısıyla şurası 2A ise burası 3A yapacaktır. Kelebek arkadaşlar. Nerede kelebek var? Çizeyim, sileyim sonra. Şu kelebekten dolayı, paralellikten dolayı 2'ye 3 oranı var. Arkadaşlar 2 tabanla 2A alan düşüyorsa 3 tabanında 3A alan düşecektir. 5A alanı biz üçgenin alanından bulabiliriz. 10 çarpı 12 bölü 2. Kaç yaptı bu arkadaşlar? A eşittir 12 yaptı. 3A'da kaç yapacaktır? 36 yapacaktır. Devam. Evet arkadaşlar. Şimdi burasının tamamı x artı 2 ise burasının da x artı 2 olması için buraya x eksi 4 kalır. Arkadaşlar alan FBCE, bu alan A ise şu alan neymiş? 2A'ymış. Arkadaşlar yüksekliği eşit olan iki tane yamuktan bahsediyoruz aslında. Hemen bulalım. Şunu yazalım arkadaşlar. Soldaki alan 2A neye eşittir? Alt taban artı üst taban x artı 6 bölü 2 çarpı h bana neyi verecektir? 2a'yı verecektir. Peki bu a'yı nasıl bulabiliriz arkadaşlar? A eşittir x eksi 4 artı 2 bölü 2 çarpı h. Düzenlersek arkadaşlar a eşittir x eksi 2 bölü 2 çarpı h. Hemen burada yerine yazalım arkadaşlar. Şurada düzenleyelim. A yerine bu ifadeyi yazacağız. 2 tane x eksi 2 bölü 2 çarpı h eşittir x artı 6 bölü 2 çarpı h. Burada arkadaşlar h'lar sadeleşir, 2'ler sadeleşir. 2x eksi 4 eşittir x artı 6'dan x'in 10 olduğu görülecektir. Evet arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar taralı alanı bulmak için tüm alandan istenmeyen alanları çıkarabiliriz. Şimdi burası 4 ise burası 2, burası 2. Burası 8 ise burası 4, burası 4. Şu alan nedir arkadaşlar? 4 çarpı 2 bölü 2'den 4'e eşittir. 4. Şu alan nedir? 4 çarpı 1 bölü 2'den 2. Bu alan nedir? 9'a eşittir. Bu alan nedir? 2'ye eşittir. Arkadaşlar normalde benim ABCD dikdörtgenimin alanı 8 çarpı 4'ten 32 idi. İstenmeyen alanlar ne? 2, 4, 8, 17. 17 alanı istemiyoruz arkadaşlar. Çıkardığımız zaman taralı alanı bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burası A noktası katlandığı zaman buraya geldiğine göre A üssü B ile şu parça birbirine eşittir. Dolayısıyla burası 10. Burası 8 ise buraya kaç kalır? 6 kalır. Arkadaşlar AB 10 olduğuna göre DC de 10'du. Buraya 4 kalır. Şimdi arkadaşlar farklı bir kalemle göstermeye çalışayım. Şu parça da nereden geldi? Şuradan geldi. Burası x olsun. Burası da x'tir. Dolayısıyla şurası 8 eksi x olacaktır. Buradaki dik üçgeni hemen şu kenarda yazmak istiyorum arkadaşlar. Burası 4. Şu parça 8 eksi x. Hipotenüsü de x. Arkadaşlar buradan x'in 5 olduğu zaten ne yapılıyor? Anlaşılıyor. Peki hocam x 5 tamam. Şurası nedir arkadaşlar? Diktir. Neden? Çünkü şu köşe oraya geldi. X 5 olduğuna göre çizdiğim üçgen arkadaşlar D A üssü E. Yanlış anlaşılmasın. X 5 olduğuna göre taralı alan nedir? 5 çarpı 10 bölü 2'den 25'e eşittir. Evet arkadaşlar çok iyi dinliyorsunuz. Şimdi katlama olayından sonra şurada göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şu kenar, şu parça nereye gelecek arkadaşlar? Şuraya gelecek. Farklı bir kalem ile göstereyim diğerinde. Şu parça da nereye gelecek arkadaşlar? Şu parçaya gelmiş olacak. Burası A ise şu alan A, bu alan B, B, şuraya da C diyelim. Arkadaşlar ilk başta A artı 2B artı C kadar bir alanım var benim. İlk başta şu şekil üzerinde gösterirsem burası A, buralar B, burası C. Peki katlandıktan sonra ne kadar var arkadaşlar? Bakın siliyorum fazlalıklarını. Katlandıktan sonra şurada bir alan söz konusu değil. Dolayısıyla A artı B artı C kadar bir alan var. Fark ne arkadaşlar? A'lar aynı, C'ler aynı. Sadece B'lerden birisi eksilmiş. B'lerden birisinin eksilmesi 32 birim kareye tekabül ediyor. Demek ki burası 32. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyelim öncelikle. Biraz önceki şekilden şu parça bu parça eşit demiştik. Bu parça da karşılıklı kenarlar için mecburen eşit. Buna eşit demiştik. Burada bir kare var. Dolayısıyla burasına A, burasına A dersem A çarpı A bölü 2 eşittir 32'den A'yı ben 8 bulurum. A 8 ise arkadaşlar bana sorduğu AD de 8 birim olacaktır. Arkadaşlar ikiz kenar yamukta neyi öğrenmiştik? Şunu öğrenmiştik. Şurası ile şurasını indirdiğimiz zaman burası 20. Kalan parçalar da 32'den 20 çıktı 12. 12'yi eşit bir şekilde paylaşıyordu. 6, 6, burası 8. Şekil üzerinde gösterirsek arkadaşlar şöyle yapalım. Burası 6, şurası 8. Dolayısıyla burası 8. Aynı mantık ile şurası da 8. Tabanın tamamı arkadaşlar kaçtı? 60'tı. 8, 8, 16 çıktığı zaman buraya kaç kalır? 44 kalır. Şurası 20 ise burası da 20'dir. Resmin yerleştirileceği alan nedir? 44 çarpı 20'den 880 bulunacaktır. Evet arkadaşlar, kolay gelsin, başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.